Selahattin Demirtaş, İmralı'da tutuklu bulunan Abdullah Öcalan'ın "Ben İmralı'ya getirilmeden önce benim bu kadar ağırlığım yoktu. Ben İmralı'da daha fazla etkili ve güçlü bir lider oldum. Buradaki mücadelem, duruşum bunu sağladı. Beni İmralı'ya getirenler herhalde böyle bir sonuç beklemiyorlardı."
O olur mu? Hiç samimi bir ifade değil. İlk yakalandığında herkes söyledi. Yani zaten yakalanacağı da söylendi.
Evet.
Yani Türkiye'ye getirileceği de söylendi. Bilenler hiçbir şekilde sevinmediler.
Evet.
Yani neyin nasıl olacağını herkes biliyordu.
Evet.
Öyle bir şey yoktu yani. Yani Türkiye'ye niye teslim edildiği de biliniyor.
Evet.
Olur mu öyle şey? Dışarıda telef olur, öldürülür, hastalanır falan diye düşündüler. Türkiye'de güvende ve sağlıklı bir ortamda olacağını düşündüler ve getirip Türkiye'ye teslim ettiler. Olay bu.
O dönemde İran'da da aranıyordu Öcalan ama hiçbir şekilde oraya teslim etmediler.
Evet. Tabii ki İran da kırmızı bültenden arıyordu. Yani normalde götürüp İran'a verebilirlerdi. İran'a verseler anında vinçte asardılar.
Tabii.
Ama özellikle Türkiye'ye getirildi. Ve tam planladıkları gibi de olaylar gelişti. Yani şu ana kadar hep o kafayla gittiler. Böyle şiddetli dirençle karşılaşacaklarını tahmin etmediler.
Evet.
Yani beni pek hesap etmediler.
Tabii.
Vatandaşları pek hesap etmediler. Efendim, direnç gösterileceğini pek tahmin etmediler. AK Parti hükümetinin tavır alacağını pek düşünmediler. Dolayısıyla bayağı ferahtılar. Şu ana kadar çoktan bırakılmıştı Abdullah Öcalan. Çoktan özellikle federasyonda halledilmişti. Çoktan devlet kurmuşlardı. Çoktan. Müsaade etmedik ve etmeyeceğiz. Evet.
Sırrı Süreyya Önder, hükümet ile HDP arasındaki görüşmelerde genel affın da gündemde olduğunu belirtti. Geri çekilme için genel af şart, genel af ile de sınırlı kalmayacak bir dizi demokratikleşme paketine ihtiyaç var ifadelerini kullandı.
Genel affı kim çıkarırsa Allah onu helak etsin.
İnşallah.
Genel affa kim aracı olursa Allah onu helak etsin. Mehmetçiğin, polislerimizin katillerini kim affetmeye kalkarsa Allah onu helak etsin.
İnşallah.
Allah içine ateş düşürsün. Allah hakkını alsın. Allah başı derdine düşürsün. Hükümet bu konuda gayet kararlı. Tayyip Hocam hiçbir şekilde öyle bir şey düşünmüyoruz dedi. Başbakan da hiçbir şekilde öyle bir şey düşünmüyoruz dedi. Tayyip Hocam da ne dedi? Tek devlet, tek millet, tek bayrak. Bitti. Sizi utandıracak, başınızı öne eğdirecek hiçbir şey yapmayacağız dedi. Daha bunun üstüne ne olabilir yani?
Türk halkının %92'si Öcalan'ın serbest bırakılmasını istemiyormuş.
Tabii.
Müthiş bir rakam bu. Buna rağmen bırakmaya kalkarlarsa Allah onları helak etsin. Af çıkarmaya kalkana Allah helak etsin.
İnşallah.
Askerimizin, polislerimizin katillerini affetmeye kalkanların içine Allah ateş düşürsün.
İnşallah.
Başı dertlerine düşürsün.
İnşallah.
Allah akıllarını alsın.
İnşallah.
Hükümet şiddetle karşı affa. Yani Türkiye'nin bölünmesine şiddetle karşı. Başbakanı, Cumhurbaşkanı bu konuda açık beyanatları bulundular. Buna rağmen böyle bir konuşma geçiyorsa karanlık bir kol, karanlık bir güç hareketlendi demektir. O kolu kanunla, hukukla kırarız. Evet. Kıymetli damat kardeşimiz, buyurunuz.
Selahattin Demirtaş, hükümetin çözüm süreci adı altında kendilerini oyaladığını belirterek şunları söyledi. Süreç başladığında talepler belliydi. Hükümet ne yaptı? Hiçbir şey. O yüzden süreç ilerlemiyor.
Süreçte bir şey yok, ben açıkça söyleyeyim. Asla müsaade etmeyiz. Bak samimi, delikanlıca ben onu açıkça söylüyorum. Kıyameti koparırız. Bütün dünya yıkılır, bak söyleyeyim. Bütün dünya yerle bir olur. Kıyamet kopar. Hiçbir şekilde öyle bir şey olmaz. Onu unutsunlar. Bak samimi olarak söylüyorum. Boşa ona beklenti için olmasınlar. Öyle bir şeye asla müsaade etmeyiz. Yani bunun mümkünü yok, imkansız. Bak Orta Doğu gider demiyorum bak. Bütün dünya gider. Kıyamet kopar. Böyle bir şeye müsaade etmeyiz. Eğer Türkiye'yi bize yar etmeye kalkmazsanız biz de size dünyayı yar etmeyiz. Söyleyeyim. Kıyamet kopar. İzni ilahiyle. Yani Türkiye'den, ben bilmiyorum o Selahattin Demirtaş'ın kafası nedir de, bir parçayı almaya kalkarsanız zaten Türkiye'de yaşamanın anlamı kalmadı demektir. Milletin namusuna, haysiyetine, şerefine en ağır darbe indirildi demektir. Hiç kimse için artık yaşamanın anlamı kalmaz. Bizi yaşatmak istemiyorlarsa o zaman kıyamet kopar. Yani bütün dünya dümdüz çorak tarla olur. Onun için ben açıkça söylüyorum, boş bir çaba için hiç uğraşmasınlar. Yani süreç müreçtin bir şey yok kardeş. Bıraksınlar bunu. Ne Abdullah Öcalan'ı bıraktırırız, ne genel af çıkar. Yani katilleri falan biz bıraktırmayız. Bunu unutun yani. Böyle bir şey olmaz. Ne özerklik ne federasyon, buna da asla müsaade etmeyiz. Abdullah Öcalan da gelip onun için başına Cumhurbaşkanı olacakmış falan diye düşünüyorlar. Ben Selahattin Demirtaş için söylemiyorum. PKK için söylüyorum. Buna asla müsaade etmeyiz. İmkansız. Yani bu olabilecek en kötü teklif. En çirkin teklif. Asla olmaz.
Ya olabilecek olan şeyleri söyleyeyim ben. Mesela demokrasi istediğin gibi genişlettir. Demokratik haklar istediğin gibi. Ya bunlar da haklı. Yani kadın hakları, şu bu, işte sanatın, estetiğin, bilimin gelişmesi istiyorlarsa eğer bunlar, sonuna kadar yanındayım. Ama öbürlerini unut. Yani bak samimi olarak söylüyorum, asla müsaade etmeyiz. İmkansız. Yani hükümetin de niyeti yok, bizim de niyetimiz yok, milletin de niyeti, kimsenin niyeti yok ya, böyle bir şey yok. Ama böyle bir hayal dünyasında yaşamak isteyenler varsa ayrı mesele. İmkansız yani. Bir de pkk Güneydoğu gürültüye getireceğini zannediyor. Kardeşim bütün sokak sokak, cadde cadde yer pkk dolsa bile bizim orayı temizlememiz en fazla 48 saatimizi alır. Yani pkk böyle kaçacak delik arar. Onu söyleyeyim. Ama boşa sevinmesinler. Olabilir mesela gelin sokak sokak 12 Eylül öncesinde de her yeri almıştı komünistler, birçok yeri. Sokak sokak, mahalle mahalle almışlardı. Bir gecede dümdüz oldular. Bir gecede dümdüz olurlar. Akıllarını başlarına alsınlar. Şımarmalarına da hiç gerek yok. Hani oldu bitti diye bir konu yok. Böyle bucurgat gibi eze eze, söke söke düzeltiriz gerekirse. Kanun, hukukla. Yani dangalaklık bırakacaklar. Şımarmayı da bırakacaklar. Oldu bitti diye de bir olay olmaz. Ne oluyor deriz. Sonra gereği yapılır. Ertesi gün böyle serçelerin öttüğünü, efendim güllerin açtığını görürüz. Tek bir tane PKK'lı bırakmayız. Münasebetsiz bırakacaklar. Hepsini kulaklarından tutar, alır hapse sokarız. Kanun hukukla. Şımarmaları onlara hiçbir şey kazandırmaz.